Tabii daha e, kozmetik ürünlerin haricinde e, şey de sormak istiyorum ben. E, insanlardaki belki de en büyük sıkıntılardan bir tanesi mide sorunu, yanma, şişkinlik.
Evet.
Yani soda içiyorsun veya işte ne bileyim o şişkinliği giderecek bir şey, tabii soda da etkilidir ama ya bu konuda da biraz bilgilerini almak istiyorum. E, Çünkü birçok arkadaş çevremde de var. Yani bu sorunlardan bahsediyorlar gündelik e, sohbetlerimizde.
Hı hı. Tabii ki. Ee, öncelikle bunun e, ana e, kaynağı karışık beslenmedir. Yani ne bulursak yersek, yani ne varsa götürürsek bu sefer mide de aynen onu bir kap gibi düşünürsek, yani siz oraya çorba koydunuz, ana yemek, tatlı, üstüne bir de maden suyu içtiğiniz zaman yani bunu bir kabın içerisinde bile karıştırsak yani çok da iç açıcı olmayan bir hal alır.
Abur cubur ne varsa götürüyoruz yani. Doğru.
Onun için az ve sade beslenmeyi tavsiye ederim. Fakat ya ben dayanamıyorum ya da ben karışık besleniyorum ya da e, öğle yemeğini evinde değil de dışarıda yiyen e, çalışanlarımız var, işçiler var. Onlar e, ne yapabilirler? Mesela e, bir problem önemli olan e, oluşmadan önce bunun tedbirini almaktır. E, ben genellikle şuna bakarım Ramazan, yani biz nerede doğduysak kesinlikle e, şifa da dibimizdedir. Yani baktığımızda bizim buradaki florada e, ada çayından papatyasına, e, kekiğinden ıhlamuruna kadar çok muazzam ve tertemiz bitkiler var. Bizim buradaki bitki örtüsü öyle çok fazla kimyasallarla e, yani dağlık bölgede temiz bulabileceğimiz ya da sanayiden uzak yerlerden toplayabileceğimiz bitkiler var. Fakat bununla ilgili benim kendi şahsi tecrübem kantaron yağı. Kantaron yağını mesela kekik yağıyla birlikte alındığı zaman çok hızlı bir şekilde veya kudret narının ürünleri, ister zeytinyağlı, ister macunu, ister ballısı, bunlar çok hızlı etki gösteriyor. Sadece şuna aldanmamalarını tavsiye ederim. Ha benim mide problemim düzeldi, tamam ne varsa yiyebilirim. Hayır. Tam tersi düzelmiş olabilir fakat tam düzelmesi bir üç ay dört ayı alabilir.
Yani bir süre daha kullanmak gerek.
Tabii ki çünkü mide e, bozulduğu zaman bağırsak sistemi de bozuluyor. O yüzden bazılarında geğirme dediğimiz yani mide şişkinliği, bazılarında da bağırsak şişkinliği var.
Hı hı.
E, önemli olan problem büyümeden e, bitki çaylarını kullanarak, baharatları gıdalarımıza katarak ve mümkün mertebe karışık değil de dediğim gibi çorba, ana yemek, salata mantığıyla sade beslenerek mide problemlerinin önüne geçebiliriz. Benim şahsi tecrübem aynı zamanda özellikle üniversite yıllarımdan bizzat benim gözlemlediğim, gece geç saatlerde yemek yemek acayip bir şekilde mideyi mahvediyor. Yani akşam dokuz...
İtiraf edeyim, yaptığım şeylerden bir tanesidir sevgili dostlar.
Evet.
Ee, yani o yüzden de e, sıkıntılar yaşıyorum bazen.
Çünkü yorgun kalkarsınız, e, sopa yemiş gibi uyanırsınız, uykunuzu alamazsınız. Tabii uyku alınmayınca bütün ruh haliniz etkilenir, işteki veriminiz düşer. Onun için vücudu dinlemek lazım. Yani acıktığı zaman hakikaten e, yemek lazım. Eskilerin tabiriyle yatışırken yersin, yakışırken giyinirsin. Yani acıkmadan yememek lazım. Yemek için zorlamamak lazım. Çünkü e, en son yaşanan deprem olayında da gördüğümüz gibi günlerce aç kalan kişilerde Böbrekler tertemiz olabiliyor veya yaşayabiliyor.
Evet.
Çünkü vücudumuzda
Bunu uzmanlar ve doktorlar, profesörler bile söyledi.
evet, dediğim gibi bu tarz bir beslenme, bu tarz bir mantaliteyle ilerlersek, dediğim gibi kantaron yağı ile kekik yağını birlikte veya kudret narının yan ürünlerinde kullanırsak, ha, akşamleyin mide bağırsağımı böyle bir e, rahatlatsın, rahat bir uyku uyuyayım derse rezene çayını mesela rahatlıkla veya ana, rezene anason olabilir, biraz ısırgan otu da olabilir içerisine ekleyip böyle güzel bir e, çayı da hep birlikte ailece içebilirler.
Tavsiye edebiliyorsun.
Yanında kayısıyı tüketebilirler doğal olarak.
Evet. Hemen karşımızda sevgili dostlar.
Kesinlikle.
Ee, peki son sorum da şeyle ilgili olsun. Ee, soğuk sıkım yağları. Yani bu yağların e, biraz da özelliklerinden e, daha bahsedelim.
Evet.
Çünkü sevgili dostlar aslında dediğimiz gibi birçok konuyu daha konuşabiliriz ama e, sevgili Taha'nın da zamanını almamak adına da daha bu da benim son sorum olsun.
Evet.
E, soğuk sıkım yağların özellikleriyle de sohbetimizi noktalamış olalım.
Şimdi soğuk sıkım adı üzerinde soğuk pres. Yani e, mesela bir çörek otunu e, makine preslediği zaman onun yağı akar ve bu şekilde elde edilen çörek otu yağı çok klasik e, bir şekilde kullanılır.
Hı hı.
İsteyen salatalarına koyar ama pek salatalarına koyan görmedim. Özellikle aç karnına tüketilir. Şimdi soğuk sıkım olması rafine olmasıyla dağlar kadar fark var.
Fark var.
E, rafinasyonda bir kimyasal işlem var ve orada etkiyi kaybediyor. Soğuk sıkım yağlar o yüzden her zaman daha çok tercih edilir.
Hı hı.
Hatta son zamanda da zeytinyağında da böyle bir rağbet var, yani soğuk sıkım e, olmasına yönelik. Mesela kolesterolü olan birçok kişi var. Rahatlıkla keten tohumu yağını kullanabilir. Fakat e, özellikle erkeklerin çok uzun süre kullanmamasını tavsiye ederim. Çünkü içerisinde fitoöstrojen, yani östrojen bir kadınlık hormonu. Yani şimdi bunu hemen erkek tükettiği zaman farklı haller yaşamaz. Fakat üç dört ay sürekli tükettiği zaman tabii ki yani bir şişesi iki yüz elli mililitre rahatlıkla bitinceye kadar kullanabilir.
Aşırıya gitmemek gerekiyor.
E, tek başına kullanamazsa salatalarına dahil edebilir. Yani yediğimiz salataya nar ekşisi, zeytinyağı, limon koyduğumuz gibi yani bir yemek kaşığı da keten tohumu yağı kullansak hem omega üç almış oluruz.
Onu da ilave edebiliriz.
Çünkü normal e, balıktakinden yedi bin kat daha fazla omega üç var.
Oo, çok fazla.
Çörek otunu zaten bilmeyen yok. Özellikle e, kemoterapi alanlarda da doktorları tavsiye ediyor. Vücut kondisyonu düşmemesi adına. Benim şahsen grip ilacım. Dedik ya az önce e, akciğer problemleri. E, bir tatlı kaşığı soğuk sıkım çörek otu yağının içerisine iki damla kekik yağı.
Onun ilave edilmesini tavsiye ederim.
Muazzam oluyor tabii ki. Bunun yanında saçlar için soğuk sıkım argan yağı besleyici özelliğiyle sadece Fas'ta çıkıyor. Çok az çıkan bir yağ. E, soğuk sıkım nar çekirdeği yağı, fıstık yağı, fındık yağı, kozmetik dedik bayanlarımız için dedik.
Evet.
Nemli yüz, yani yüz nemli olması lazım. Bu tarz yağları hafif yüz nemliyken sürmek daha iyi. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Bunun yanında daha çok farklı ürünlerimiz var. Mesela erkeklerdeki prostat rahatsızlığına bir destek, e, doktorunun verdiği ilaç tedavisine bir destek olarak kabak çekirdeği yağı, soğuk sıkım rahatlıkla e, kullanabilirler.
Ve daha e, birçok ürünümüzü buradan bizden gelip danışıp temin edebilirler.
Sevgili dostlar, e, ben e, daha teşekkür ediyorum öncelikle. Hakikaten e, zaman ayırdın ve e, bu sorularımızı yanıtladın. E, sohbetimizi noktalarken, e, sevgili Taha'ya teşekkür ederken e, bu bahsettiğimiz e, bitkilerle ilgili, ürünlerle ilgili ve daha fazlasıyla ilgili bilgi edinmek isterseniz gönül rahatlığıyla e, Gümülcine'mizde sevgili dostlar Bizaniu Caddesi'nde ve halkımızın daha az önce de sohbetimizin başında ifade ettiğimiz gibi Gümülcine Türk Gençler Birliği yanında diyelim.
Tabii ki.
E, buradaki e, mekana gelebilirsiniz ve e, sevgili Taha'dan daha ayrıntılı bilgiyi de alabilirsiniz. Çekinmeyin, sorun.
Tabii ki.
Sormak çok güzel bir şeydir. Bizdeki en büyük eksikliğimiz aslında budur. Yani e, hani bir şeyi bilmediğimiz zaman sanki çok ayıpmış gibi düşünerekten onu sormaktan çekiniyoruz. Ya,
Halbuki bin bilsen de bir bilene sor derler.
bu kadar basittir yani. Çok güzel özetledin.
Evet.
Dolayısıyla da sorun, bilgi edinin. Bilgi edindiğimiz zaman hayatımıza daha da bir güzellik ve anlam katıyoruz. Daha teşekkür ediyorum. Son olarak e, söylemek istediğin neler var kıymetli e, Millet Gazetesi takipçilerine, izleyicilerimize ve Çınar F M dinleyicilerimize son sözlerini almak istiyorum.
E, bu imkanı bana tanıdığınız için ayrıca sizlere ve ekibinize teşekkür ederim. E, bizleri buradan izleyen, e, gönül veren tüm dostlarımıza selamlarımı iletiyorum. E, daha belki de ulaşamadığımız, e, tanışamadığımız kişiler varsa buraya e, Detoks Aktar'a bekliyorum. Yakından da tanışalım. Gelin tanış olalım diyoruz, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Tanışalım.
Peki sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum ben bir kez daha sevgili Taha Hüseyinoğlu'na ve e, son olarak buradan sizlere e, veda ederken e, başka bir programda.